Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmemiştim. Hobihanede durumlar ne bir göstereyim istedim. Burada karışık lepisteslerimiz var biliyorsunuz. Yavrularına bayağı maşallah aldık. Burada da aynı şekilde bunların yavruları. Burada arkadaşlar, burada bir sistem yakaladık. Bu camla bu su aynı su. Şunun arka kısmında bir açıklık var. Yavrular da doğduktan sonra o camın arasından geçiyor arkadaşlar. Sanki yeni bir sistem kurmuş gibi. Burada büyümeye başlıyorlar abi. O yüzden de ben hiç ellemedim. Bu akvaryumda büyükleri aldım. Burada palazlandılar. Burası da aynı şekilde yavrulamaya devam ediyor. Üremeye devam ediyorlar. HP White'lar da maşallah onlar da oldular. Onlar da aynı şekilde yavruları falan palazlanmaya başladılar bayağı. Bunları damızlık ayırmıştım kendime biliyorsunuz. Bunlar da Tuxedo koyularım. Bunlar da aynı şekilde üremeye devam ediyorlar. Bunlar da Bluegrass'lar. Bunların anne babaları kaybettik. Ama bayağı maşallah yavruları var. Bekliyor sabırla büyüsünler diye tekrar. Bunlar aynı şekilde furretlerim. Yavru genç damızlıklarım. Bunlar da Mickey Mouse platilerim. Bunlardan da bayağı yavru aldım arkadaşlar. Yavruları da burada. Göreceksiniz. Ayırdım dün. Bunlar da balon mollilerim. Bunların da yavruları aşağıda. Bunlar da platilerim. Bunlar da damızlık furretlerim. Bunlara kafes sistemi yapmıştım. Pek hoşlarına gitmedi. Saldım. Dur bakalım ne olacak. Onlara takipteyim. Bunlar da camgöz kılıçlarım, camgöz platilerim var burada. Burası da aynı şekilde bunlar Şenol kardeşimden gelmişti biliyorsunuz. Bunlar da Berlin kılıç Berlin plati burada. Burada bir takım Meleğim var. Arkadaşlar bunları da ayırdım. Buraya gelirsek burada da bir takım meleğim var. Ve altında da kılıçlarım var. Kendi yavrularım. Bunların anne babaları da burada kafeste biliyorsunuz arkadaşlar. Anne baba yine doğuracak herhalde, muhtemelen bayağı siyahlaşmış. Bunlar da buraya düşüyor biliyorsunuz. Öbür türlü yavru alamadık biz bunlardan. Bunlar da karışık mollilerim. Verifela karışık mollilerim. Maşallah bunlardan da güzel yavru aldık. Burası var. Bunlar karışık mollilerin yavruları, balon molli yavruları palazlanıncaya kadar buraya alıyorum bunları. Bunlar da asayların yavruları. Bunlar da yunuslarımın yavruları. Japonları buraya aldık. Japonları oraya aldık. Bunlar da asayların yavruları arkadaşlar. Önceki parti. Maşallah bayağı var. Bunlar da anne babaları zaten biliyorsunuz. Asayların. Yunuslarım da burada biliyorsunuz. Bunlar da hop. Yunuslarımın da yavrularını aldım. Allah'ın izniyle. Epeydir bir ara vermişlerdi. Şimdi toparladılar. Yine başladılar. Bayağı üzülmüştüm. Strese girdiler. Niye olmadı falan diye. Bunu şu yavruları arkadaşlar,
Bu görmüş olduğunuz yavruları bir az Yunus'tan aldım. Dişi Yunus'tan aldım. Maşallah güzel bereketli yaptı.
Valla hobihanedeki son durumlar.